<clears throat> Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Car Parking'de nasıl hile yapılır, aynen şöyle bir hile. <clears throat> Gördüğünüz gibi e, parayı çoğaltmak için para, para kazan diyeceksiniz. Böyle çoğalacak. İşte böyle şey olacak. Onun için Car Parking'i siliyoruz. <clears throat> Sonra Happy, Happy Mod'a gidiyoruz. Burada C P M iki yazınca Car Parking iki dedi. Player diyor. Şimdi indirildi. Şunu mod özelliği. Mağaza koşulsuz olarak para satın alır. Paraların görüntülenmesi için yenilenmesi gerekir. Garaja girer ve araç ücretsiz olarak satın alınabilir. Yöntem bir veya dükkan dükkana girebilir. İkinci oyun girişi gerektirir. yüz maden para satın almak için iki kez yüz maden para satın almak için tüm araçların kilidini aç. Yöntem iki idi. İşte böyle yorumlar olacak. Tamam, siz indirin. Arkadaşlar bir işim çıktı. O yüzden şu benim şurada şeyler çıktı. Size ilk önce şöyle bir şey çıkacak. Araba çıkacak. Coin'le almak istiyorsanız coin'li bir araç alacaksınız. <clears throat> Ama bu araç güzel, ben beğeniyorum. bin coin. Şu aracı da alacağım.
Şunu da alayım. Tır da almak istiyorum. Şunu da alacağım. Şunu da. Bir tane vardı, o nerede? <coughs> Ve bunu da. Gördüğünüz gibi bedava alabilirsiniz. Bir şey istiyorsanız bedava alabilirsiniz. Böyle bayağı basıp elli milyon yapayım. Gördüğünüz gibi böyle videomuz bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.